Kulüp tesislerinde düzenlenen imza töreninde kameralar karşısına geçen Başkan Selçuk Öztürk, Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nun Teknik Direktörü Ümit Özat'a verdiği yedi maçlık cezayı eleştirdi. Tahkim Kurulu'na gereken başvuruları yapacaklarını belirten Öztürk, cezanın düşürülmesine yönelik bir beklentilerinin bulunduğunu ancak aksi bir durumda art niyet arayacaklarını söyledi.
Şimdi biz zaten Elazığspor camiası olarak disiplin kurulundan şikayetçiyiz. Ben bunu birkaç defa dile getirdim. Yani e, yaşanan olaylar karşısında Elazığspor'a çok acımasız ve gaddar davranılıyor. Bu geçen seneden gelen olaylar da böyle. Şimdi takip ediyorum. Antalyaspor maçında Antalyaspor taraftarı dünya kadar küfür etmiş. Antalyaspor'a ceza yok. E şimdi bize gelince Ümit hocamız yedi maç ceza alıyor. E Giresun maçında da bunu yaşadık biliyorsunuz. Tahkime kadar gittik. Hiçbir şekilde indirim yapılmadı. Yani ben geçen gün federasyondaydım. Gerekli yetkililerle görüştüm. Giresun maçını da tekrar dile getirdim. Yani bütün yöneticilerimize yüz gün, yüz on gün hak mahrumiyetleri vereceksin. Ciddi para cezaları vereceksin. Tarafsız sahada bir de seyircisiz cezaya çarptırılacağım. Sanki burada biz hakemi dövmüşüz, ayağımızın altına almışız, katletmişiz. Bu komik şeyler yani bunlar. Ee, biz de kimseden çekinmeyiz. Ucu nereye giderse gitsin. Gerekli tavır, e, tavrı da sergiliyoruz. Sergilemeye de devam edeceğiz. Elazığspor hakkını arar. Ha, hakkımız verilmez ayrı bir konu ama biz yine ararız. Yine her platformda mücadele ederiz. Ümit Hocam'ın olayına gelince malumunuz orada Hami Mandıralı uyanık bir şekilde e, köy kurnazlığıyla dönüyor değerli hocamıza küfür ediyor. Tahrik ediyor. E, hakem onu görmüyor. Ya erteleme yapacak, indirim yapıp erteleme yapacak. Ha yok, yedi maçı birden tekrar onaylarsa biz onun altında ciddi art niyet ararız. Nasıl bir art niyet ararız? Bugün Elazığspor en kötü şartlarda playoff oynayacak bir kulüptür. Elazığspor'un en kötü şartlarda playoff oynamasına birileri engel koymak istiyor. Antalya Başkanı'nın cazgırlığı da oradan geliyor. Çünkü Antalya'da bu gidişle playoff oynayacak takımlardan biri, biz de playoff oynayacak takımlardan biriyiz. Elazığspor bir şekilde diskalifiye edilsin. İlk altının içerisinde zayıf halkalardan biri girsin. Onu da oradan diskalifiye ederiz. Nasılsa lige çıkarız mantığıyla birileri bir hesap kitap çeviriyor. Ama hesap kitap bizde yemez. Sonuna kadar takipçisi olacağız. Ha biz her defasında disipline tahkime gittik, hiçbir ceza indirimi alamadık. İndirim göremedik bugüne kadar. E birileri mi devreye giriyordur oraya? Sanmıyorum. Ama biraz da el insaf. Yani orada ne var? Karşı hocaya cevap veriyor. E o cevabı hakem üstüne alıyor. O bir üstüne alıyor. O bir üstüne. Nedir bu ya? Yedi maç ne olmuş arkadaş?
Hani ben şuna yoruyorum. Acaba Ümit Özat hakeme bir tokat atsa kaç maç ceza alacak? Sezonun sonunu mu bitirecekti? Yine tahmin ediyorum böyle bir ceza verilirdi yani. Çok ağır bir ceza. Bunu da esefle kınıyoruz. Ve tahkime gideceğiz. İnşallah tahkimdeki değerli üyeler de burada gerekli indirime ve hoşgörü yapacaklardır. Nitekim de birçok örnekler var. Ertelemesi var, ceza indirimi var. Bunlardan Elazığspor'da muhakkak ki faydalanacaktır. Ha, faydalanmazsa ben bunu da art niyet ararım. Bu kadar basit.